Oraları derin kaz damat. Elini goka kalıştığıma iyice belle baken.
Bir defalık yapıveren Rafet Baba. Yalnız biz gideceğiz bak. Biz misafiriz, sen deyiverem ben.
Siz misafir misiniz canım? Buralar sizin sayılır gari. Benim çarşıda acık işim var. Gidip gelen ben oraya. Sen beli bitirdikten sonra dinlenebilirsin.
Sağ ol Rafet Baba. Lütfet dedin, yemin ediyorum. Lütfet dedin bak.
Ellerin acıyacak Emin. Eldiven falan giysen ya kabaracak, sonra su toplayacak.
Belki düşündüğünüz için teşekkür ederim Emine Hanım'la. Yalnız kendi tavsiyelerinize ihtiyacım yok. Ben böyle gayet rahatım. Hem elimin kabarcıklarını patlatmayı çok seviyorum ben görem.
Emin, sen ben odaya almadım diye böyle yapıyorsun değil mi gülüm?
Ne münasebet Emine Hanım'la. Ben o küçücük odamda Rafet babamdan gayet mutluyum gülüm. Sen de kendi odanda mutluluklar diliyorum. Şu anda aldığım ani bir kararla kokarış tezgahına gitmeye karar verdim gülüm. Soran olursa verirsin.
Tezgah mı? E hani izinliydin sen bugün?
Öyle emme arkadaşlarıma yardım etmeye karar verdim gülüm. Neden biliyor musun Emine? Çünkü evin erkeğinin görevi nedir gülüm? Sabahtan akşama kadar eşek gibi çalışıp ondan sonra akşam vakti gelip kayınpederinin kıyında uslu uslu uyumaktır değil mi?
Emin ne oluyor sen he? Ne bu tavırlar şimdi?
Ben senin karşı tavır yaptığımı falan düşünmüyorum Emine Hanım'la. Ben sadece aramızdaki mesafeyi koruduğumuzu düşünüyorum gülüm. Hadi sana iyi günler.